Merhaba arkadaşlar, fenlab Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Mayıs ayında yayımlanan L G S örnek sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, birinci soruya bakalım. Kuzey Yarımküre'de yaşayan bir araştırmacı güneşin takvim yapraklarında bulunan doğuş ve batış saatlerinde faydalanarak yaşadığı şehrin gece ve gündüz sürelerini bir ay boyunca hesaplıyor. Elde ettiği verilerle aşağıdaki grafiği çiziyor. Bakın burada gündüz ve gece süreleri arasındaki farkı vermiş ve L'de fark sıfır olmuş. Fark ne zaman sıfır olur? on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşandığı zaman fark sıfır olur. Ona göre cevaplayacağız. Buna göre L gününde ve sonrasında yaşanan olaylarla ilgili çıkarımlarından hangileri kesinlikle doğrudur? Bakın. Birinci öncüle bakalım. L gününde güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. on iki saat gece on iki saat gündüz hangi tarihlerde yaşanır? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde yaşanır. Yani L yirmi bir Mart veya yirmi üç Eylül'dür. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de yani ekinoks tarihlerinde güneş ışınları ekvatora öğleleyin dik açıyla düşer. Bu ifade doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Güney yarımkürede gündüz süreleri kısalmaya başlar. Bakın biz L'nin kesinlikle yirmi bir Mart veya kesinlikle yirmi üç Eylül diyemiyoruz. yirmi bir Mart veya yirmi üç Eylül'dür. Bakın yirmi bir Mart olabilir veya yirmi üç Eylül olabilir. Eğer ki tarihimiz yirmi bir Mart'sa bundan itibaren güney yarımkürede ne olacak? Gündüzler kısalmaya başlayacaktır. Yok yirmi üç Eylül ise bundan sonra ne olacak? Gündüzler uzamaya başlayacaktır. O halde bu ifade kesin değildir. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi başlar. Yine aynı şekilde yirmi bir Mart tarihi ise değil mi? İlkbahar mevsimi yaşayacak. Yani başlayacak. yirmi üç Eylül ise sonbahar mevsimi başlayacak. Bu da kesin değildir. O yüzden üçü de alamayız. Cevabımız yalnız bir olmuş olacak. İkinci soruya bakalım. Yeryüzündeki su kaynaklarından buharlaşarak oluşan nem yağmur, kar, dolu, çiğ veya kırağı olarak yeryüzüne tekrar döner. Bunlar sıfır santigrat derecenin altında veya sıfır santigrat derecenin üstünde oluşan hava olayları şeklinde sınıflandırmak mümkündür. Örneğin sıvı haldeki çiğ ve yağmur sıfır santigrat derecenin üstündeki ortamlarda oluşur. Aşağıda dünyanın güneş etrafındaki hareketini sürdürürken belli bir tarihteki konumu verilmiştir. Bakın dikkat edin. K kuzey yarımkürede, L güney yarımkürede.
Dünya üzerinde konumları gösterilen K V L şehirlerinde aşağıdaki hava olaylarından hangilerinin oluşma ihtimali daha fazladır? Peki bu tarihte kuzey yarımkürede kış mı yaşanıyor? Evet, kış mevsimi yaşanır. L'de yaz mevsimi yaşanır. Buna göre cevaplayacağız. Yaz mevsimi yaşanıyorsa burası ne olacak? sıfır santigrat derecenin üstünde. Bu ne olacak? sıfır santigrat derecenin altında söyleyebiliriz. Çünkü ne diyor? Oluşma ihtimali daha fazladır. Bakın L'ye bakalım. Kırağı oluşabilir mi? sıfır santigrat derecenin altında olursa olur. B'yi direkt eliyoruz. Kar olabilir mi? Hayır, sıfır santigrat derecenin altında olmalı ama L'de yaz yaşadığı için olmadı. Peki kar ve yağmur olabilir mi? Bakın yağmur sıfır santigrat derecenin üstünde. Yine sıfır santigrat derecenin üstünde olmadı değil mi? Şimdi oluşma ihtimali daha fazla olan ne olacak? K'da kış mevsimi yaşanıyor sıfır santigrat derecenin altında. L'de yaz yaşanıyor sıfır santigrat derecenin üzerinde olur. Doğru cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Üçüncü soruya bakalım. Bakın üçüncü soru çok güzel bir soru. Doğu mercan yılanı olarak isimlendirilen zehirli yılan avcıları, yani yılanlarla beslenen yırtıcılar. Bak bu çok önemli. Eğer insan olmuş olsaydı bu avcılar, değil mi? Yapay seçilim olacaktı. Buraya dikkat edin. Avcıları uyaran parlak, yani avcılarını uyaran parlak renklere sahiptir. Avcılar doğu mercan yılanlarına çok zehirli oldukları için nadiren saldırır. Zehirsiz bir yılan olan kırmızı kral yılanı ise doğu mercan yılanlarını dış görünüş olarak taklit eder, taklit ederler. Tamam mı? Burası önemli, bakın dış görünüş olarak taklit etmektedir. Bakın doğu mercan yılanı bu şekilde zehirli, kırmızı kral yılanı bakın zehirsiz, ne yapmış? Kendini doğu mercan yılanına benzetmiştir. Bu da kahverengi yılan. Araştırmacılar kırmızı kral yılanının taklit yeteneğiyle sağladığı avantajları incelemeye karar vermişlerdir. Bu amaçla doğu mercan yılanlarının bulunduğu ve bulunmadığı iki farklı bölgeye eşit sayıda plastik kırmızı kral yılanı ve plastik kahverengi yılanı bırakmışlardır. dört hafta sonra plastik yılanların üzerindeki saldırı izlerine göre de aşağıdaki grafiği oluşturmuşlardır. Hemen bakalım, bakın şu şekilde gösterelim. Heh. Doğu mercan yılanı olmayan bölgede bakın kırmızı kral yılanına saldırı daha fazla olmuş. Doğu mercan yılanı olan bölgelerde ise saldırı daha az olmuştur. Buraya dikkat. Araştırma sonuçlarına göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Kırmızı kral yılanlarının taklit etme özelliği doğu mercan yılanlarının olduğu ve olmadığı tüm bölgelerde etkili olmuştur. Hayır, nerede etkili olmuştur? Doğu mercan yılanı olan bölgede etkili olmuştur. O halde A seçeneği doğru değildir. Ortama uyum sağlayabilen kırmızı kral yılanları doğu mercan yılanlarının olduğu bölgelerde daha az saldırıya uğramıştır. Arkadaşlar burası çok önemli çünkü B seçeneği doğru olarak gözüküyor ama aslında yanlıştır. Neden yanlış onu söyleyeceğim.
Ortama uyum sağlama burada yoktur. Yani taklit etmede ortama uyum sağlanmaz. Taklit etmede ortama uyum sağlanmaz. Ortama uyum sağlanmak ne demektir? Bulunduğu çevre ile benzerlik gösterecek. Örneğin bukalemun değil mi? Ya da ormanda yeşillikte yaşayan bazı canlılarını, canlıların yeşil ortamla aynı renge bürünmesi. Bunlar ortama uyum sağlamaktır. Ama taklit etme ortama uyum sağlamak olarak kabul edilmiyor. Tamam mı? Yani taklit etme adaptasyon olmayacaktır. Bu yüzden B seçeneği doğru değildir. Bunu ayırt ediyorsunuz. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Taklit etmek ortama uyum sağlamak demek değildir. Tamam mı? Bu önemli. Ayırt edici bir nokta. C seçeneğine bakalım. Doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgelerdeki avcılar, bakın doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgelerdeki avcılar doğal seçilim sonucu. Dikkat edin, paragrafı okurken ne dedim? Bu avcılar insan değildir, bir hayvandır dedim değil mi? Yırtıcı hayvanlardır. Eğer işin içinde insan varsa yapay seçilim olur değil mi? Ama insan yoksa avcılar hayvanlardan oluşuyorsa bu doğal seçilimdir. Bu yüzden cümleyi tekrar okuyacağım. Doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgelerdeki avcılar doğal seçilim sonucu parlak renkli yılanları av olarak tercih etmezler. Doğru seçenek ne olacak? C seçeneği olmuş olacaktır. Devam edelim. Dördüncü soru. Hücrede D N A'nın yapısında oluşan bozulmaları takip eden ve onaran farklı mekanizmalar vardır. Bunlardan birine ait görseller aşağıda verilmiştir. Bakın bu şekilde dikkat edin. Bazı yerler kesilip onarılmıştır. Buraya dikkat. O halde ne diyor? Bu mekanizmanın işleyişi hangi seçenekte bakın en iyi açıklanmıştır. A seçeneğine bakalım. Dış etkenler D N A'nın yapısında bütün seçenekleri okuyacağız. Onların arasında en iyisini seçeceğiz. Dış etkenler D N A'nın yapısında hasara neden olabilir. Yanlış bağlanmanın bulunduğu bölge kesilerek uzaklaştırılır ve D N A ilk haline döndürülerek modifikasyon giderilmiş olur. Bu bir kere modifikasyon değildir. Bu yanlış. Bazı nükleotitler birbirine hatalı bir şekilde bağlandığında D N A'da mutasyon meydana gelir. Tamam. Mutasyona neden olan baz çifti D N A'dan uzaklaştırılarak yerine doğru olan baz çifti getirilir. Bakın devam edeceğiz. En iyi açıklarını bulacağız. Ultraviyole, U V ışınları bazların birbirine yanlış bağlanmasına neden olabilir. Evet bakın yukarıda ne var? Bakın U V ışınları var değil mi? Ultraviyole ışınları. En iyi dediği için bakın burada dayı açıklanmış. Yanlış bağlanması neden olabilir. Evet, meydana gelen hasar bazı mekanizmaların devreye girmesiyle düzeltilerek nükleotitlerin uygun bir şekilde buraya bağlanmasını sağlar. Bakın bu daha açıklayıcı oldu değil mi? O halde cevap ne olacak? C seçeneği olmuş olacak. Beşinci soruya bakalım.
Tilkiler üzerinde araştırma yapan bir grup araştırmacı üç tilkiye takip cihazı takıyor. Tilkileri belli, belirli bir süre takip eden araştırmacılar aşağıdaki izlere rastlıyorlar. K tilkisinin ayak izi L tilkisine vermiş ve M tilkisinin ayak izlerine vermiş. Özdeş zeminlerdeki bu izleri kontrol ederek şu üç sonuca ulaşıyorlar. Her üç tilkinin de ayak izlerinin alanı eşittir. Bak bu önemli. Hepsinin ayak izi alanları eşit. K tilkisinin ayak izi derinliği L tilkisinin ayak izi derinliğinden fazladır. Yani şu şekilde yapalım. Bakın. K büyük L. Bakın ayak izlerinin alanı eşittir. K tilkisinin ayak izi L tilkisinin ayak izinden büyükse hemen bunu söyleyeyim. O zaman K'nın ağırlığı L'nin ağırlığından fazladır. Sağ ayağı incinmiş olan M tilkisinin bu ayağının iz derinliği ve sayısı sol ayak izinden daha azdır. Bakın dikkat edin. Sağ ayağı incinmiş olan M tilkisinin bu ayağının iz derinliği ve sayısı sol ayak izinden daha azdır. Yani yüzey alanı genişlemiştir. Diyor verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Bakın tüm tilkilerin zemine uyguladığı kuvvet aynıdır. Aynı mıdır arkadaşlar? Hayır, kuvvet aynı olmuş olsaydı K ile L'nin değil mi izleri eşit olacaktır. Ama ne diyor? K tilkisinin ayak izinin derinliği L tilkisinin ayak izi derinliğinden fazladır. E, yüzey alanları da eşit dedik. K'nın ağırlığı da L'nin ağırlığından büyüktür. Bu yüzden tüm tilkilerin zemine uyguladığı kuvvet yani ağırlık aynıdır ifadesi yanlıştır. M tilkisinin ayak izi sayısı daha az olduğu için yaptığı basınç da daha azdır. Arkadaşlar M tilkisinin ayak izi sayısı bakın az olduğu söyleniyor mu burada? Hayır, söylenmiyor. O yüzden buna da ulaşamayız. Bitti. Şimdi bakın bütün tilkilerin ayak izi alanları eşit olduğundan zemine yaptıkları basınç da eşittir. Bütün tilkilerin ayak izi alanları eşit mi? Bakın burada ne diyor? Her üç tilkinin de ayak izlerinin alanı eşittir. Peki bütün tilkilerin ayak izi alanları eşit olduğundan zemine yaptıkları basınçlar eşit mi? Hayır. K'nın zemine uyguladığı basınç L'ninkinden daha fazla. O halde bu da gitti. K tilkisinin kütlesi L tilkisine göre daha fazla olduğundan zemine yaptığı basınç daha fazladır. Evet, bakın K tilkisinin ayak izi derinliği L tilkisinin ayak izi derinliğinden daha fazladır. E, ayak alanları eşit olduğundan dolayı K cisminin izinin L'de yani derinliğinin L'den daha fazla olmasının tek sebebi değil mi? K'nın ağırlığının L'den fazla olması, yani kütlesi L'den daha fazla. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Evet, altıncı soruya bakalım. Bir öğrenci eşit bölmelere ayrılmış K, L, M, N kaplarından sadece K kabını bir sıvı ile ağzına kadar dolduruyor.
Öğrenci K kabındaki sıvının bir miktarını N kabına döktükten sonra K ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basıncının eşit olduğunu tespit ediyor. Bu işlemden sonra aşağıdaki adımları sırasıyla uyguluyor. Birinci adım K kabında kalan sıvının bir kısmı M kabına dökülünce M ve N kaplarındaki taban, yani M ve kap, M ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basınçları eşit oluyor. Bakın dikkat. K kabında kalan sıvının, dikkat edin, sıvının bir miktarını N kabına döktükten sonra K ve N kabın tabanlarındaki sıvı basınçları eşit oluyor. O halde ne olacak burada? üç bölmeyi boşalttığım zaman şuraya bakın. bir, iki, üç. Şurası ne olacak? Şuraya kadar inecek mi? Şu mesafeye kadar. Bakın sıvılarda basınç derinlik ve yoğunluğuna bağlıdır. Derinliğine bakalım. üç H mı? üç H. Şurada ne oldu? üç H. Bu yüzden üç bölme buraya aktarılmış. Bitti. K kabında kalan sıvının bir kısmı M kabına dökülünce M ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basınçları eşit oluyor bu sefer. M ve N eşit oluyor. M ve N'nin eşit olabilmesi için bakın yine üç H olması lazım. Yüksekliğe bakıyorum, miktara değil. O halde ne oldu? dört bölme buraya geldi değil mi? Bakın dört bölme. Peki önce kaç bölmeydi? bir, iki, üç, dokuz bölmeydi. dört bölme gitti. Geriye ne kaldı? beş bölme kaldı. Dikkat edin. M kabındaki sıvının tamamı L kabına dökülüyor. M kabındaki sıvının tamamı şöyle yapalım. L kabına döküldüğü zaman dört bölme vardı. Burada da dört bölme olacak ama iki H oluyor değil mi? Bakın burası hangisi? İkinci adım. Değil mi? Birinci adım hangisiydi? Burasıydı. Dikkat, buralar önemli. K kabında kalan sıvının beşte üçü yani üç bölü beşi M kabına dökülüyor. beşte üçü döküldüğü zaman ne olacak burada? Nereye dökülüyor? M kabına dökülecektir. Peki M kabı zaten ikinci adımda tamamen buraya boşaltıldı. beşte üçü yani üç bölme buraya geldiği zaman bu da üç H olacak değil mi? Şunu da şu şekilde çizeceğim. Kaçıncı adımdı? Üçüncü adım oldu. üç bölmeyi buraya attığım zaman ne olacak? iki H olmuş olacak. Tamam mı? Ve bakalım. Birinci adımdan sonra K kabının tabanındaki sıvı basıncı ikinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncına eşit olur. Şimdi birinci adımdan sonra K kabının tabanındaki sıvı basıncı ne oldu? üç H'tı. Peki ikinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncı ne olacak? iki H olacak. Eşit oldu mu? Hayır. üç H'e iki H oldu. Yani üç P'ye iki P diyebiliriz. İkinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncı. İkinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncı bakın iki H yani iki P oldu.
N kabının tabanındaki sıvı basıncına eşit olur. N kabında üç H vardı arkadaşlar. üç P. Bu yüzden eşit olmadı. Üçüncü adımdan sonra M kabının tavanındaki sıvı basıncı, hemen üçüncü adıma bakıyorum. M kabında ne oldu üçüncü adım sonunda? iki H yani iki P oldu. İkinci adımdan sonra L kabının tavanındaki sıvı basıncına eşittir. İkinci adımdan sonra da bu da iki H olmuş muydu? Evet, iki P'ye iki P eşit olmuş oluyor. Doğru seçenek C seçeneği olmuş oluyor. Yedinci soruya bakalım. Bir konuyu araştırmak için aşağıdaki deney yapılıyor. Birinci aşama, içi renkli sıvı ile dolu plastik şişenin yan tarafına bir delik açılarak buraya pipet yerleştiriliyor ve hiçbir değişiklik olmuyor. İkinci aşamada şişirilmiş esnek balon plastik şişenin ağzına geçiriliyor. Bir müddet sonra balonun içindeki hava azalırken pipetten dışarı sıvı akışı oluyor. Bakın dikkat. Bu deneye göre çıkarımlarından hangileri yapılır? Bardağa sıvı akmasının sebebi gazın sıvıya basınç uygulamasıdır. Bakın bu gaz sıvıya basınç uyguladığı zaman ilk önce akmıyor. Ondan sonra buradaki gaz sıvıya basınç uygulayarak değil mi? Aşağı doğru şu şekilde itiyor. İtince de sıvı akışkan olduğundan dolayı şu pipetten dışarı doğru akıyor. Yani birinci öncül doğru. Atmosferde bulunan gazlar temas ettiği nesnelere basınç uygular. Evet. Bakın burada bir gaz var ve bulunduğu nesneye basınç uygulayıp bundan dolayı su akışı sağlanmış. İkinci öncül de doğru. Sıvıların derinliği azaldıkça bulundukları kabın tabanına uyguladıkları basınç azalır. Bu ifade doğrudur ama bu deneyden bu ifadeyi çıkaramayız. Çünkü deneyin amacı bu değildir. O yüzden üçüncü öncülü almıyoruz. Doğru seçenek A seçeneği olacak. Sekizinci soruya bakalım. Bir öğretmen üç kısımdan oluşan aşağıdaki deney düzeni hazırlamıştır. Bu düzeneklerde gerçekleşen olaylar aşağıdaki gibidir. Bakın birinci kısımdaki Erlenmeyer'de bulunan sülfürik asit H iki S O dört çözeltisi içerisine atılan bakır parçacıkları ile tepkimeye girerek yeni bir çözelti ve kükürt dioksit gazı meydana gelir. Bu önemli. Hatırlayın, kükürt dioksit asit yağmurlarına sebep oluyordu değil mi? Kükürt dioksit, karbondioksit, azot dioksit bunlar atmosferdeki su buharıyla birleşip asit yağmurlarını meydana getirirdi. Tamam mı? Bunu unut, hatırlayın. Üçüncü kısımdaki su kaynatılıyor ve buharlaşması sağlanıyor. Dikkat! Kükürt dioksit gazı çıktı mı? Çıktı. Su buharı var mı burada? Var. Su buharı şu şekilde yazayım. O zaman ne oldu? Kükürt dioksit su buharı ile birleşince ne olacak? Asit yağmurları olacak değil mi? Yani asidik bir çözelti olacak. Asit diyelim şöyle. Heh. Buna göre oluşan kükürt dioksit gazı ile su buharı cam boru içerisinde tepkimeye giriyor. Değil mi? Asit yağmurlarını oluşturdu. Tepkime sonrası meydana gelen bileşik soğuk su içinde bulunan erlenmeyerde sıvı olarak birikiyor. Buna göre diyor ikinci kısımda gerçekleşen olay ve oluşan sıvı ile ilgili. İkinci kısım bak burada.
Oluşan sıvının pH değeri yediden büyüktür. Hayır, ne dedik? Asidik olduğu için pH'i yediden küçük olacak. Gitti. Atmosfer içerisinde gerçekleşen bir olay örnektir. Evet, asit yağmurları. Doğru. Biriken sıvı cam ile tepkimeye girerek Erlenmeyer'i aşındırır. Hayır, asitler camlarla tepkime vermez değil mi? Metallerle tepkime verir. O yüzden üçüncü öncülde yanlış. Doğru olan kim? Yalnız iki B seçeneği olmuş olacak. Evet, dokuzuncu soruya bakalım. Yanma olayının devam edebilmesi için yanan maddenin oksijen gazı ile temasının devam etmesi gerekir. Bu temas kesilirse yanan maddenin oksijen ile yapmış olduğu kimyasal tepkime engellenerek yangın söndürülebilir. Yani oksijen ortamda yok olunca yangın sönüyor. Bu olayı araştırmak için yapılan bir deneyin basamakları ve gözlemlenen olaylar aşağıda verilmiştir. Bakın birinci basamakta içerisinde sirke bulunan kaba karbonat ilave ediliyor. Kap içerisinde köpürme başlıyor değil mi? Bir kimyasal tepkime oluyor. İkinci basamakta kabın ağzı gaz iç, gaz geçirmeyecek şekilde hızlıca kapatılıyor. Üçüncü basamakta beher içerisinde yanmakta olan mum belli bir süre sonra sönüyor. Demek ki ne oldu? Bu oksijeni yok etti. Yapılan bu deneyde sonuç olarak aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Tepkime sürecinde oluşan yeni ürün alevin oksijenle temasını kesmiştir. Bitti. Zaten biz de bu cümleyi arıyorduk değil mi? Doğru seçenek ne olacak? A seçeneği olmuş olacaktır. Şimdi bize ne diyor? Sonuç olarak hangisi yazılacak? Ki üstte de ne diyor? Bakın oksijenle ilgili bir bilgi vermiş. Demek ki sonuç oksijenin bittiğini gösteren bir deneydir. Değil mi? Yangın söndüğü için mum alevi. O yüzden cevabımız A seçeneği oluyor. Onuncu soruya bakalım. Aşağıdaki görselde insanlarda kovid on dokuz hastalığına sebep olan SARS-CoV iki virüsünün yapısı gösterilmiştir. Bakın. Lipid zar, yönetici molekül, diken, protein yapı. Yağ yapısındaki lipid zar virüsün uzun süre yapısını korumasını sağlamaktadır. Yüzeyinde bulunan diken proteinler ile canlı hücrelerin yüzeyindeki almaçlara bağlanır. İçte bulunan yönetici molekül ise virüsün bilgilerini taşır. Bulaşıcılığın önlenmesi ve azaltılması konusunda alkol ve sabun kullanılmasını öneren bilim insanlarına göre alkol protein yapıları oluşturan yağları yıkıp yeni bağlar. Arkadaşlar yeni bağlar varsa bu bir kimyasal tepkimedir. Sabun virüsü koruyan lipid zarın yapısını oluşturan yağları çözerek yağları çözmek fiziksel bir tepkimedir. Tamam mı? Zarın koruyucu etkisini yok ediyor. Böylece virüsün kalıtsal yapısını oluşturan yönetici molekül dış ortamda hızlıca bozulur. Arkadaşlar bozulmalar kimyasal tepkimedir. Bakın buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? Sabunun lipid zar yapısındaki yağı çözerek parçalaması fiziksel değişimdir. Evet, fiziksel dedik zaten, bu doğru.
Dış ortamda kalan yönetici molekülün bozulması kimyasal değişimdir. Evet, bozulmalar kimyasal değişimdir. Alkolün protein yapılarındaki bağları parçalaması. Arkadaşlar bağları parçalayıp yeni bağların oluşturulması kimyasaldır, fiziksel değildir. Üçüncü öncül bu yüzden yanlış oluyor. Doğru seçenek bir ve ikinin olduğu B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.